500 parça şekeri toplayacağız ve eğleneceğiz de. Bütün gece sürse bile.
Evet, yaşasın. İkram ya da dehşet.
Hadi sokaklara.
Bütün gece mi? Ama ben hastayım, unuttun mu?
Dipper, hangisi daha kötü? Korkunç bir canavara yem olmak mı yoksa şeker toplamaya gitmek mi?
Hadi
naz yapma.
Ha, Cadılar Bayramı. Çocuklar neye bulaştıklarını bilmiyor. <laughs>
İkram ya da dehşet.
Sizin için ne yapabilirim? Oh, hayır, hayır. <laughs>
Şekerlerimizi alabilir miyiz?
Sizin neyiniz var çocuklar? Bu gördüğünüz en korkunç şey değil mi? Peki bunu gördünüz mü? Bağırsak çok gerçekçi.
Biz tamı tamına 12 yaşından beri korku filmi seyrediyoruz.
Evet, biz hiç korkmuyoruz.
Aa, korkacaksınız. Korkacaksınız.
İkram ya da dehşet.
İkram ya da dehşet.
Zafer için çocuklarım, saldırın!
Harika, aynı ben oldun.
Hayır, asıl sen harika, ben oldum.
Hayır, hayır, sen oldun.
Hiç anlamıyorum. Neden şekerleri satın alıp bu işi bitirmiyoruz?
Çünkü bu ikram ya da dehşetin tadını kaçırır akıllım.
Ben ikram ya da dehşet ya da ölümden söz ediyorum Mabel.
İkram ya da dehşet.
Aa, şirinlik muskaları sizi. Herkes kostüm giymiş mi? Ay çok güzel. Harika.
Mutlu Cadılar Bayramı.
İkram ya da dehşet.
Herkes kostümünü giymiş mi? Baca temizleyicisi, fil adam, cam sileceği, karınca çiftliği. Aa, sen de şey olmalısın.
Aslında ben hiçbir şey giymedim. Buraya gelirken acelemiz vardı da.
Aa, anladım canım. İyi eğlenceler. Bir parça veya kükümü.
Sek fıstık ezmesi mi? Bu bitik bir şekerleme.
4 parça şeker mi? Bu sonsuza kadar sürer.
Oyunumuzu hızlandırmalıyız Dipper. Kostümünü giymek zorundasın.
Sana söyledim. Giymeyeceğim Mabel. <laughs>
Aa, gerçekten mi? Daha iyisini görmüştüm. Tik tak.
Hasta olmakla kostüm giymenin ne ilgisi var?
Şeker istiyoruz, şeker istiyoruz.
Pekala. Beni yakaladınız çocuklar. Siz kazandınız. Sanırım o kadar korkunç değilim. Siz, hayır. Neden? Neden göğsümden bir domuz fırlıyor?
Şeker.
Şeker ver.
Sizi ne korkutur ucubeler?
İşte şunu izle.
Ne? Bu da nedir? Bu çeşit çocuk filmi. Hayır, hayır. Sana neler oluyor Stan Pines? Ne oluyor?
Halkın karşısına ilk defa çıkıyor. Tada! Fıstık ezmesi ve jöle.